Bugün ne oldu biliyor musun? Kalbimden ilk defa koptuğunu hissettim. İlk defa sensiz olmayı kabul edip seni sevmekten vazgeçtim. Keşke bir şeylerin düzeleceğine dair biraz inanç olsaydı içimde. Fakat beni o kadar yalnız bıraktın ki, o kadar üzdün, o kadar yanılttın ki, sana dair en ufak bir umut dahi kalmadı bende. Halbuki canımı istesen, nedenini sormadan verirdim. Ama sen bir nedeni olmadan canımı yakmayı seçtin. Sanırım sevgisi tükendikçe öfkesi de siliniyor insanın. En başlarda kin doluydum sana. Şimdilerde kırgın bile değilim. Yani kuşlar kadar özgürsün bundan sonra. Kanatların kırılsın demiyorum. Ama uçup gittiğin her yer gurbet olsun. Benim yüreğim bir daha yuva olmaz sana. Olmaz.
Bu yüzden daha fazla zorlamam. Bir anlam olmadığında bütün benliğine inanıyorum. Dedim ya, bir zamanlar fazlası öfkeliydim sana. Artık kırgınlığım bile duymuyorum. Sen sevdiğini hissettiğim her yerden uçarak gitmeye adet etmişsindir. Ben sevdiğimi yüreğime yuva etmeyi şart bilirim. Seni yorulmaya kadar kanat çırpıp elimden geldiğince, mümkün olduğunca benden uzağa. Çünkü benim gözüm bundan sonra yalnızca gurbet, yalnızca gurbet olsun sana.